Size daha önce kendimi tanıtmıştım. Ben Onur Yılmaz. Her insanın bu hayatta bazı sırları vardır. Ama bazen bunu içine tutamazsın. Birilerine anlatmak istersin. Ben de bunun için arkada gördüğünüz yarı engelli arkadaşımı seçtim. Nedeni ise çok fazla konuşmaması. Bak ben daha önce uyuşturucu bağımlısıydım. Bir adam öldürdüm ben. Hatırlıyor musun? Sana fotoğrafını göstermiştim. Bak, bu vicdan azabıyla yaşayamıyorum ben. Eğer konuşabilsen seninle çok şey yapacağız. Bana bir yol göstermen lazım. Ne yapacağım?
Neredesin?
Ben buradayım. Sen neredesin?